Beni de soracak olursanız hamdolsun ben de iyiyim. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Değerli takipçilerim, şöyle bugün de size güzel bir tığ oyası göstereceğim. İnci boncuklu, çok şahane, güzel durdu. Bir günde yapılan tek sırada o kadar kolay ki sabah başla, akşam bitir. Şöyle hoş bir model sizinle paylaşmak istedim. Krem rengi yazmanın üzerine üç zincirli tığ battı yaptım. İnci boncuklu şöyle e, kum boncuk, benim evde olan boncuklarımı değerlendiriyorum. Kum boncuklarım vardı beyaz. E, üzerine de krem rengin üzerine de şöyle yaprak yeşilinden, markalar yok benim ipliklerim biliyorsunuz. E, tığının da numarası yok. Çok önceki tığlarımın kusuruma bakmayın. Siz kendi e, tığınızla eline yatkın olanla, olanla yapın. E, şimdi şöyle kenarından birazcık yeniden başlamış gibi yapayım. Bismillahirrahmanirrahim. İpimi sabitledim. Herhangi bir tığ battıdan şöyle iki defa tığımın üzerine aldım. Herhangi tığ battıdan girip önce bir, iki, iki aldım. İki defa doladım aynı yerden. Önce bir, iki, iki. Birer ilmek tığımın boyunda kalıyor. İki doladım. Bir tığ battım, atlayıp ikinciden giriyorum. Önce bir, iki, iki. Bir ilmek de buradan kaldı. İki doladım. Bir, iki, iki. Herisinden birer ilmek kaldı tığımın üzerinde. Hepsini birden çekip zincirimi çekip yapıyorum. Başlangıcımız böyle. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi aynı demin yaptığım yer gibi hepsini topladım. Bir zincir çektim. Şimdi orta boy şöyle uzatıyorum. Bir tığ battı boyundan biraz fazla örümceğimi çektim. altı tane boncuğumu kaydırıyorum. Hepsini birden çektim. dört zincir çekip döndüm. Her boncuğun arasından giriyorum. Şimdi üç zincir çekiyorum. Önceki boncuklarımı, şey, ilk zincirlerimi dört tane çektim.
üç zincir çektim. Diğer boncuğun arasından girdim. üç zincir. Her boncuğun etrafına üçer zincir çekiyorum. İlk başlangıcını dört çektim ki burası düzgün dursun. beş boncuğu da böyle çerçeve yaptım. Altıncıyı yapmıyorum. Bırakıyorum. Bir zincir çekip tekrar biraz uzatıp örümceğimi yapıp bu boyda örümceklerim iki defa doladım. Şimdi hiç tığ battı atlamadan sıradakine giriyorum. Önce bir, iki, iki çektim, ilmeğim kaldı. iki doladım. Aynı yerde önce bir, iki, iki ilmeğim kaldı. iki doladım. Burada bir tane atlatıp diğer tığ battıdan girdim. iki doladım. Herisinden birer ilmek kaldı. Bunların da hepsini birden çektim. Üçgenimiz oluştu. Bir zincir çektim. Biraz uzatıp bu boyda bir örümcek yaptım. altı tane boncuğumu aldım yine. Kapadım. dört zincir çekip döndüm. Aradakine girdim. Kapadım. Şimdi üçer zincir. Sonuncu kaldı. Bir zincir çektim. Örümceğimi yaptım. Birazcık uzun oldu.
İki tane doladım tığıma. Sıradaki tığ battıdan girdim. Hiç atlamadan aynı işlemi yapıyorum. İki doluyorum aynı yerden. İki doladım. Bir tane atlıyorum. İlmeklerimi hepsini birden çektim. Kapattım. Yine aynı işlemi devam ediyoruz canlar. Fazla da zamanınızı almayayım. Anlamadığınızı başa sarıp tekrar izleyebilirsiniz. Yine aynı örümceği yapıp altı boncuk koyacağız. İşlemimiz bu kadar kolay, bu kadar gösterişli canlar. İnanın bir elinize alın, o kadar güzel kolay gidiyor ki. Çiçekli yazmalara da hoş durur. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok mutlu olurum. Ee, zil işaretini tıklarsanız bir dahaki yüklediğim e, videolarımdan anında haberdar olursunuz canlar. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.